Sakın bizim için kendini üzme oğlum. Baban da büyük baban da iyiler. <laughs> Gelin nasıl? Kendinize çok iyi bakın. Yoksa aklım sizde kalır.
Anne,
Bir dakika.
ben de Veer'le konuşmak istiyorum. Ne oldu?
Aa, hat kesildi.
Kesildi mi?
Hı hı.
Demek ki artık Veer'le konuşmamı istemiyorsun. Öyle mi anne?
Nereden çıktı o şimdi oğlum?
Bilmiyorum. Ne düşüneceğimi bilmiyorum anne. Sanki herkes her an benden bir şey saklıyor gibi anne. Hem Veer hem Ichcha. Hatta sen ve babam da. Hepiniz anne.
Seninle kaç kere konuşmayı denedim oğlum. Ama sen kendi anneni düşman bellemişsin.
Gel anne. Şöyle otur. İkimizin de annesisin. Ama Veer'i daha çok sevdiğin gerçek.
Ben aranızda hiç ayrım yapmadım oğlum. Ben ikinizi de çok seviyorum. Ama sen bana artık inanmıyorsun. Ve üstelik lafımı da dinlemiyorsun.
İnanmak istiyorum anne. Ama ne zaman inanmaya çalışsam başka bir yalanla karşılaşıyorum. O zaman yine dünyam başıma yıkılıyor. Deli gibi dolanmaya başlıyorum ortada.
Bir daha kendine deli demeni istemiyorum.
Ben Veer'den şüphelenmeyi gerçekten istemezdim. İtçe'ye yük olduğumu görmek de içimi acıtıyor anne. Ben, ben gerçekten çok korkuyorum anne.
Lütfen artık korkma oğlum. Bana bak. İça'ya birazcık güven. Bak o kızcağız senin için ilaçlarını almaya gitti. Onu şoförle gönderdim, merak etme.
Zavallı kız. Benim gibi biriyle evlendi.
Hayır. Hayır, yanılıyorsun. Ichcha ile evlendiğin için çok şanslısın.
Göreceksin anne. Bundan sonra İtça'ya yük olmamaya çalışacağım. Gelince dışarı çıkar biraz gezeriz onunla. Sen gör bak. İtça'nın yüzü bugün tekrardan gülmeye başlayacak. Hadi sen dinlen.
Eğer Veer haklıysa artık Ichcha ile Vansh'ın ilişkisi düzelecektir.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।